Gelin bugün toprağımızı doğal yollarla nasıl iyileştirebileceğimize bir bakalım. Çünkü bugün bahçenizin ya da tarlanızın kaderini değiştirebilecek, doğanın bize sunduğu o güçlü müttefikleri, yani beş kahraman bitkiyi tanıyacağız. Şöyle bir toprağınıza baktığınızda ne görüyorsunuz? Yorgun, sıkışmış, sanki canı çekilmiş gibi mi duruyor? Eğer öyleyse hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ama iyi haber şu ki, çözüm o pahalı kimyasallarda falan değil, tam da yanı başımızda, doğanın ta kendisinde. Aynen öyle, doğru duydunuz. O kimyasalları falan bir kenara bırakın. Aslında bu eski çiftçilerin yüzyıllardır bildiği bir sır. Sadece doğru bitkileri kullanarak toprağa resmen yeniden can verebiliriz. Hadi şimdi bu bitkilerin o inanılmaz gücünü birlikte keşfedelim. Tamamdır. Şimdi asıl konuya giriyoruz. Karşınızda toprağınızı kurtarmak için bir araya gelmiş, her birinin kendine has süper gücü olan o beş kahraman bitki. İlk kahramanımızla tanışın, karabuğday. Bu arkadaş var ya, tam bir hız canavarı. Yani toprağınızın böyle acil bir müdahale ihtiyacı varsa arayacağınız ilk isim kesinlikle o. Sadece otuz gün. Bakın bu şaka değil. Tohumdan çiçeğe gelmesi sadece ve sadece bir ay sürüyor. İnanılmaz bir hız değil mi? Bu da demek oluyor ki toprağınızı iyileştirmeye neredeyse anında başlıyor. Peki bu kadar hızlı olmasının yanında ne yapıyor? Bir kere o kadar yoğun yaprakları var ki toprağı bir battaniye gibi kaplıyor ve yabani otların güneş görmesini engelleyip onları adeta boğuyor. Görevi bitip toprağa karıştığında ne oluyor peki? Hızla çürüyüp toprağa harika bir organik madde takviyesi yapıyor. Bitmedi. Topraktaki fosforu çözüp diğer bitkilerin alabileceği hale getiriyor ve o güzel çiçekleriyle de arıları, yani faydalı tozlayıcıları kendine çekiyor. Gelelim ikinci kahramanımıza, yonca. Onun süper gücü ise tam bir sihirbazlık gibi. Havadaki azotu alıp toprağa hediye ediyor. Yani bedava, doğal gübre fabrikası gibi bir şey. Bakın şu söze. Gerçekten de yoncanın gücünü bundan daha iyi ne özetleyebilir ki? Düşünün, kimyasal gübreler falan yokken toprağı beslemenin, verimli tutmanın anahtarı yoncaydı. Ve size bir şey söyleyeyim mi? O güç bugün de aynen devam ediyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Çok ilginç bir mekanizması var. Yoncanın kökleri havadaki azotu yakalayan özel bakterilerle adeta kanka oluyor, bir ortaklık kuruyorlar. Bu ortaklık sayesinde azot doğrudan toprağa geçiyor. Sadece bu da değil, derin kökleri en beton gibi toprağa bile delip geçiyor. Bu sayede su ve hava toprağın derinliklerine kadar işleyebiliyor. Sonuç, çok daha sağlıklı, nefes alan canlı bir toprak. Ve şimdi üçüncü kahramanımız sahneye çıkıyor. Daikon turpu. Bu arkadaşı doğanın kendi traktörü, kendi sabanı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü en sert, en sıkışmış, buradan bir şey geçmez dediğiniz topraklara bile kafa tutuyor. Çalışma şekli harika, resmen bir matkap gibi. O uzun, kalın köküyle en sert toprağın bile içine dalıyor. Ama dalarken boş durmuyor. Ta derinlerde kilitli kalmış besinleri de yukarı yüzeye taşıyor. Ama durun, en güzel kısmı şimdi geliyor.
Kışın donup çürüdüğünde arkasında ne bırakıyor biliyor musunuz? Toprağın nefes almasını sağlayan, suyun biriktiği ve diğer bitki köklerinin oh be diyerek rahatça ilerleyebileceği mükemmel kanallar.
Dördüncü kahramanımız biraz daha gizemli, kara kafes otu. Kendisi tam bir derinlik uzmanı, bir madenci. Diğer bitkilerin hayal bile edemeyeceği yerlere ulaşıp toprağın gizli hazinelerini gün yüzüne çıkarıyor.
Teknik olarak kara kafes otu bir dinamik akümülatör. Kulağa havalı geliyor, değil mi? Peki ne demek bu? Çok basit. Kökleri o kadar derine iniyor ki normalde ulaşılamayan potasyum, kalsiyum gibi süper değerli mineralleri yer altından çekip çıkarıyor ve yapraklarında depoluyor.
İşte en kritik nokta da burası. Siz o besin deposu yaprakları kesip toprağın yüzeyine serdiğinizde, yani malç yaptığınızda diğer bitkileriniz için hazır mükemmel bir doğal gübre elde ediyorsunuz. Hatta kompost yığınınıza eklerseniz çürüme sürecini öyle bir hızlandırıyor ki inanamazsınız. Ve geldik son kahramanımıza. Yem bitkilerinin kraliçesi ünvanını sonuna kadar hak eden alfalfa, yani bildiğimiz adi yonca. Diğerleri hızlı müdahale ederken o toprağa uzun vadeli kalıcı bir sağlık ve zenginlik katıyor.
Şimdi sıkı durun. Alfalfa'nın kökleri dört buçuk metreden daha derine inebiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu inanılmaz derin kökler en sert, geçirimsiz toprak katmanlarını bile paramparça ediyor, toprağın su tutma kapasitesini tavan yaptırıyor ve tabii ki bir yonca klasiği olarak azot bağlayıp toprağı gelecek yıllar boyunca besliyor. Kısacası bu toprağınıza yapabileceğiniz en sağlam, en uzun vadeli yatırımlardan biri.
Şimdi bu bitkilerin hepsi tek başlarına bile birer harika. Peki ya hepsi birlikte çalıştığında ne olur? İşte o zaman sihir gerçekleşiyor. Kendi kendine besleyen, canlı, verimli, capcanlı bir toprak ekosistemi ortaya çıkıyor.
Şöyle bir ekibe tekrar bakalım. Hızlı inşaatçımız karabuğday organik maddeyi basıyor, doğal gübre fabrikamız yonca azotu sağlıyor, toprağın matkabı daikon turpu her yeri havalandırıyor, derin madencimiz kara kafes otu gizli hazineleri çıkarıyor ve kraliçemiz alfalfa da uzun vadeli kalıcı bir yapı kuruyor. İşte bu, mükemmel bir takım oyunu.
Pekala, artık sırları öğrendiniz. Bu gücü, bu bilgiyi alıp kendi toprağınızda, kendi bahçenizde bir devrim yaratmak artık tamamen sizin elinizde.
Ve şunu sakın unutmayın, bu anlattıklarımız tek seferlik bir tamir değil. Bu bitkiler görevleri bittiğinde toprağa geri karıştıklarında, yani yeşil gübre haline geldiklerinde yıllarca sürecek sağlıklı bir toprağın temelini atıyorlar. Bu, bahçenize yapabileceğiniz en ama en değerli yatırım.
Peki şimdi soru şu, sizin bahçenizin, sizin toprağınızın en çok neye ihtiyacı var? Hızlı bir inşaatçıya mı, yoksa derinlere inen bir madenciye mi? Belki bir azot fabrikasına? Seçim sizin. En iyisi ne biliyor musunuz? Toprağınızı dinleyin. Emin olun o size hangi kahramana ihtiyacı olduğunu fısıldayacaktır.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.